Günaydın canlarım, günaydın. Bugün ben sizi Çubuk 2 barajına götürüyorum güzellerim. Söz vermiştim ya, hava çok esiyor ama konuşurken seslerimiz gene geçenki gibi olursa kusura bakmayın. Günaydın, buradan hepinize günaydın diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız işte çekimleri yapmaya çalışıyorum. Havalar çok soğuk. Esintiden çok net çıkmıyor seslerimiz. O yüzden insan biraz bunalıyor güzellerim. Mazur görürsünüz inşallah. Baraja girince kahvaltı yapacağız orada. Ateş yaktırmıyorlar işte. Termosa çay demledim. Bir şeyler hazırladık. Sizlere göstermek için güzellerim baraja götürüyorum sizleri. Burası baraj yolu, göstereyim sizlere. Baraja giden yolumuz güzellerim bura. Çubuk'tan bura kaç kilometre Mustafa baraj?
5.
5 kilometre. Baraj yoluna geldik güzellerim. Şimdi hobi evlerini göstereceğim sizlere. Yazlık evler alıyorlar buralardan, yaptırılıyor işte. Karşıda. Barajın girişi burası güzellerim.
Evet.
Hobi evleri. İnşallah gözüküyordur canlarım. Burası barajımızın girişi.
Güzellerim, burada ateş yakmak yasak, mangal yapmak yasak. Kahvaltımızı biz burada tostuna yiyeceğiz. Sizlere de Karagöl'ümüz barajıdı değil mi? Karagöl'le karıştırdım.
Baraj.
Barajımızı göstermeye geldim. İkinci baraj değil mi Mustafa?
Baraj 2. Baraj 2.
Çubuk 2 baraj.
Çubuk 2 barajı. Ben unutuveriyorum, kusura bakma. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Size etrafı her yerini çekeceğim güzellerim. Şöyle çayımı içerken göstereyim sizlere. Sizlerin içinde içeceğim ben. Ferhat'ım sen de iç çayını bir tarafta.
Tamam. Ben de içeceğim anne.
Tostun soğumasın, tostunu al. Evde tostu yaptık güzellerim. Tabi burada hazırlamak yasak olduğu için evden geliyor. Ben de pratik olsun diye tost yaptık. Çayımızdan, termosumuzdan. Selam ver.
Merhaba dostlar. Herkese
Canlarım, Çubuk 2 barajı burası. Çok rüzgar var. Gene temin de söyledim, kusura bakma. Seslerimizde şey oluyor, gidip gelmeler oluyor. Çok özür diliyorum sizden. Devamlı ağzımı böyle tutmak zorunda kalıyorum. Şöyle ben susuyum da barajı seyredin güzellerim. Güzellerim, su buralara gelirdi, tam buralara göster oğlum. Yağmurumuz az olduğu için işte suyu az, çok su olur burada barajda. Şu taşların olduğu yerece Ferhat. Buralarca gelirdi. Şimdi sizlere piknik alanlarını ben susuyum göstereyim. Çok ses oluyor, rüzgar esiyor, o yüzden anlaşılmıyor. Piknik yerlerini göstereyim canlarım sizlere.
Buradan gözüküyor mu aşağısı? Yok. Su akan yer var aşağı. Yürüyeceğiz mi arabayla? Alıyor, şu an alıyor zaten. Karşı dedi. Yukarı mı çıkacağız?
Güzellerim. Şimdi akan yerini göstereceğim suyun. Eğer yağmurlarımız bol olsaydı buradan böyle şelale gibi akardı sular. Göster Ferhat burayı yavrum bak. Buralardan böyle sular akardı. Ama şu anda suyumuz az. Yağmurlardan dolayı işte suyumuz az güzellerim. Piknik yerlerine doğru gidelim. Güzellerim, yazın buralarda hep bu tabelalarda oturulup mangallarını yapıyorlar. Göster Ferhat. Şimdi hastalıktan dolayı mangal yaktırmıyorlar, ateş yasak olduğu için. Buralar böyle piknik yerleri. Nasıl güzel görüyor musun? Dalların dibinde canlarım. Çok geliriz yazın biz buralara. Bizim piknik alanlarımız buralar. Karagölümüz var. Burası barajımız. Çubuk 2 barajı. Çok güzel canlarım, böyle otururuz buralarda. Çayımızı demleriz semaverinin. Mangallarımızı yaparız. Çocuklarımız top oynar. Eşlerimiz oynar beraber gelince ailece. Çok güzel oluyor. Çok çok. Baksana nasıl güzel buralar böyle. Ama şu anda hiç kimsecikler yok. Ben sizler için geldim görün diye canlarım. Söz verdim. Göster yavrum buraları. Çok güzel oluyor güzellerim. İnşallah sizler de gelirsiniz. Görüyorsunuz mu dalların aralarında oturma pantlarımız var. Çok güzel buralar. Buralar yazın dolar taşar güzellerim, dolar taşar. İnşallah beğenerek izlersiniz canlarım. Sizlere söz verdim diye getirdim ben buralara. Sizleri görün diye güzellerim. Çocuklarımız çok sever buraları, çok. Güzellerim, pikniğe gelince bulaşıklarımızı biz bu çeşmede yıkıyoruz. Eve bulaşık falan götürmüyoruz. İhtiyacımızı, tuvaletimiz orada bak. Tuvaletimize ihtiyaçları piknik alanlarımızda. Çok temiz bizim buralarımız. Görün diye bak. Görüyorsunuz mu piknik alanı? Her şeyimiz hazır var.
Çok güzel canlarım. Sizleri görsün diye ben geldim. Burada tuvaletimiz, temin de söyledim. Çeşmemiz burada. Aşağı savağa inelim bir de. Aşağı savağımız var. Oraya inelim güzellerim. Güzellerim, aşağı savağa iniyoruz. Orayı göstereceğim sizlere. Barajımızın en aşağısı burası.
Suyun çıkışı.
En dibi, suyun çıkış yerine gidiyoruz.
Yol çok güzel.
Yol çok güzel, baksana.
Ağaçların içinde.
Ağaçların içinde. Efsane efsane. Şu çam ağacına bakın. Buna ne deniyor bu ağaca? Şemsiye. Şemsiyeli. Aşağı savağa iniyoruz canlarım. Suyun, ama oradan arabayı buraya ineceğiz.
Orası kapalı zaten baba.
Güzellerim. Görüyorsunuz böyle mangal yakma yerleri canlarım. Aşağı savağa ineceğidik güzellerim. Kapalıymış, yasakmış. Böyle aşağıdan göstereceğim sizlere.
Sabahın indiği yer.
Bura
Sabahın indiği gölet.
savağın indiği yer değil mi Mustafa?
Evet.
Şöyle göstereyim sizlere. Suyun en dibi. Çok güzel doğa. Görüyorsunuz mu güzellerim? Mustafa, sıra sende, konuş kocam. Sen burada
Ben 1982'de burada 2 yıl çalıştım. Güvenlik görevliliği yaptım.
Görevin neydi? Güvenlik.
Güvenlik görevlisiydik.
Hı hı.
2 yıl sonra bıraktık. Devlet işine girdik. Burası, evet, buranın bir tüneli var.
Güzeldi değil mi o günleri?
Şuradan başlar.
Hı.
Gölün ortasına kadar. İçi komple buzdur.
Öyle mi?
Evet, içi komple buz olur. Oraya herkes giremez, yasak. Eskiden buralar açıktı, serbestti ama şimdi yasakladılar. Bir kişi boğuldu, öldü burada. Ondan dolayı.
Hı, doğru. Yasak bölgeymiş burası canlarım.
Evet.
Aşağı girilmiyormuş.
Burası çok güzel piknik alanları. Manzarası güzel, hoş.
Bizim en yakın çubuğumuza, değil mi?
İnsanlar gelip eğleniyorlar burada. Baraj 2, evet.
Hı hı.
2 baraj.
Şu çamları göstereyim sizlere güzellerim, şu güzellikleri. Görüyorsunuz değil mi güzellerim? Güvenlik görevlisi kulübesi. Böyle burada kafasını dinlemeye gelen burada canlarım. Gençler, yaşlılar, piknik yapmak isteyenler. Aşağı sabah gösterdim güzellerim size. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Barajımızın en aşağıları buralar. Piknik yerleri göstereyim şöyle sizlere.
Güzellerin barajın tam aşağısına indim sizlere göstermek için. Burası çok çukur. Bakın bak güzelliğe bak, suyun duruşuna. Görüyorsunuz mu canlarım? Çok esiyor, konuşamıyorum. Siz gölü seyredin canlarım. O zaman değil mi? Çok soğuk. Bakalım yolu mu çekiyor? Yukarıda tuvalet ediyor.
Güzellerim, biz gelini alırız kız evinden. Buraları göstermeden evine koymayız gelini. Burada oynarız, yemekler yeriz, gelinimizi burada oynatırız, gezdiririz. Sünnet düğünlerimiz gelir buralarda, konvoy yapar gezerler. Başka nelerimiz oluyordu Ferhat? Düğünlerimiz oluyor oğlum.
Düğün konvoyu olur.
Evet.
Düğün konvoyu gelir buraya.
Evet.
En son burada bu boş alanda oyun oynarlar. Oyun havası oynarlar.
Değil mi? Evet.
Ondan sonra tekrardan gelin damat toplarlar.
Evine bırakırlar.
Evine.
Bu alanda böyle oynarlar güzellerim. Alay çekerler. Ankara oyun havası olur, zeybekler olur, misketimiz olur. Anneyi babayı güleştirirler buralarda, kapısının önlerinde. Burada da yapan olur güleşen. Daha yenile düğünümüz oldu bizim burada. Eltimin oğlunun. Burada oynadık, yedik, içtik, evine bıraktık güzellerim. Burada işte bu alanda böyle düğünlerimiz oluyor. Oyun parklarımız da var orada çocuklar için karşıda. Böyle güzellerim işte. Burada düğünlerimizin alayları çekilir, oynanır, evlerimize götürürüz gelinimizi. Sünnet düğünümüzün konvoyları olur. Çok güzel burası. Güzellerim, şurada havuzumuz var. İçeride yasak şimdi. Güzellerim, şurada havuz var, onu göstereceğim sizlere. Eskiden gençlerimiz yüzüyordu. Boğulma vakaları olduğu için şimdi şu anda kapatıldı. Yasak bölge oldu. Orayı sizlere göstereceğim canlarım. Güzellerim, havuz burası. Gençler eskiden yüzüyordu. Boğulma vakaları olduğu için şimdi yasaklandı. Orayı göstereceğim sizlere canlarım. Gelin, görün gelin. Görüyorsunuz mu gençler? Gençler burada yüzüyordu güzellerim. O yüzden boğulmalar artınca yasaklandı burası. Gençler yazın yüzüyorlardı. Çok güzel oluyordu. Serinliyorlardı çocuklar. Ama o yüzden yasaklandı canlarım. Güzellerim, şu anda gidiyoruz evimize. Barajdan çıkıyoruz. Güvenlik görevlisinin olduğu yerdeyiz. Gezdik. Burası güvenlik görevlisi işte. Kulübesi. Şu anda barajdan çıktık. Çubuk 2 barajından gezdirdim sizleri. İnşallah beğenerek izlersiniz canlarım.
Şurada bir yer var. Oradan da görünüyor. Eğer oradan da kimse oradan da alalım.
Sola doğru eğilelim, açıkla. Şuradan aşağı doğru çekelim.
Güzellerim, şimdi barajı gezdik çıktık ya, çıkışı burası. Temin kahvaltı yaptığımız yeri göstereceğim burayı. Burası çıkışı barajın. Böyle gösteriyorum sizlere, bakın. Tam aşağısında kahvaltı yapmıştık ya güzellerim. Orası barajımız işte, burası da çıkış yeri. Gördünüz mü canlarım? Burası böyle çıkış yeri. Çıkış yerleri barajımızın. Artık gidiyoruz evimize. Güzellerim, barajı gezdik beraber. İnşallah beğenerek izlersiniz videomu. Buradan sizlere elveda diyeyim ben. Hoşça kalın canlarım. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimlerinizi açarsanız her günkü videolarım önünüze düşecektir canlarım. Yorumlarınızı da bekliyorum güzellerim. Hoşça kalın canlarım.
Çavunduru da çekebilirsin.
Yarın çekeriz onu da.